Grevden okullar, hastaneler, havaalanları, limanlar, mahkemeler ve kamu daireleri olumsuz etkileniyor. İngiltere Başbakanlığı grevle hiçbir şeye ulaşılamayacağını bildirirken 24 saatlik greve 30'dan fazla sendika destek veriyor. Sendikalar hükümetin emeklilik için kamu sektörü çalışanlarının daha fazla prim ödemesi ve daha fazla çalışması planına karşı çıkıyor. İngiltere'nin başkenti Londra'da grevden olumsuz etkileniyor. Başkentte grev nedeniyle 2000 okul bugün kapalı.
Wanna get a
Sınır güvenliği memurlarının da greve destek vermesi nedeniyle ülkenin en büyük havaalanı Heathrow'da ulaşımda aksamalar olabileceği bildiriliyor. İş bırakma eyleminin ülke ekonomisine zararının 500 milyon sterlini bulması bekleniyor. İngiliz hükümeti 2026 yılına kadar kamu sektörü çalışanlarından 65 olan emeklilik yaşını 67'ye çıkarmak istiyor.